Tenha yerlerde dolaşırken, en ücra köşelerde kadeh tokuştururken, gece karanlığında nara atıp sessizliği bozarken, sokak lambası altında cigara sararken, herkese laf atıp sataşırken, nedir lan bu çektiğimiz polislerden? Biz de Allah'ın kuluyuz. Her gece bıktırdı artık. Nezarethanede uyuyoruz. Çile, cefa, sıkıntı, coplan vura vura her yerim morardı. Bir günüm daha karakolda açtı. Aynasızlar da bizden bıktı. Sabah saldılar yine bizi erkenden, işsiz güçsüz gezerken. Gece olmasını istemiyorum bilmem neden. Korkuyorum hapse düşmekten. Kurtar ya Rabbi bizi bu pislikten. Pişman oldum lakin niye değer? Millet de anlamış bizi diyor geber. Soruyorum dostlar, bu kadar günahı kim öder? Bir serseri daha yolun sonunu bekler. İyi arkadaş iyi yola, kötü arkadaş eğri yola çeker. Çocuğunuzu seviyorsanız sahip çıkın ey aileler. Bir serseri daha yolun sonunu bekler. Bu hayat hızlı yaşayıp genç ölmeye değer diyenler, ölümün öldürülmediğini bilmeliler ve ona göre hayat sürmeliler. En iyi serserilik, delikanlı, ahlaklı ve efendi olabilenler, hepinize saygılar, sevgiler.